Beni dünyanın her bir yerinden izleyen vatanımın güzel ve değerli insanlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Almanya'da binlerce sürücüye ehliyet değişimi uyarısı, on dokuz Ocak son tarih. Değerli izleyiciler, bu tarihe kadar değişim yapılmazsa sürücü, sürücü belgesi geçersiz sayılacak ve size ekranda bütün tarihleri vereceğim. Şu tarihten şu tarihe kadar ehliyetinizi aldıysanız şu tarihe kadar değiştirmeniz lazım diye listeyi hazırladım ve ekranda göreceksiniz. İsterseniz orada videoyu durdurabilirsiniz, resmini çekebilirsiniz, elden yazabilirsiniz, nasıl isterseniz. Nereye başvurmanız lazım? Neler gerekiyor? Yanınızda neler götürmeniz lazım ve aşağı yukarı kaç para tutacak, bütün bilgiler bu videoda. Almanya'da binlerce sürücüyü ilgilendiren ehliyet değişimi için zaman daralıyor. Peki on dokuz Ocak'a kadar kimler belgelerini yenilemek zorunda? Bakın on dokuz Ocak, yani iki aydan birkaç gün daha fazla zaman kaldı. Yani gün geldi çattı sayılır. Almanya'da milyonlarca sürücüyü ilgilendiren ehliyet değişim süreci yeni bir aşamaya geçti. Her ne kadar yasa iki bin on dokuzda yürürlüğe girmiş olsa da birçok sürücü hala ehliyetini doğum yılına göre değiştireceğini sanıyor. Ama bu yanlış değerli, değerli izleyiciler, siz de böyle zannediyorsanız bakın lütfen izlemeye devam edin. Ancak belgenin düzenlendiği tarihe göre değişim yapılmaya başlıyor. Özellikle bin dokuz yüz doksan dokuz ile iki bin bir yılları arasında düzenlenmiş ehliyetlerin sahipleri en geç on dokuz Ocak iki bin yirmi altıya kadar belgelerini yenilemek zorunda. Yeni kural neden getirildi? Avrupa Birliği on dokuz Ocak iki bin on üç tarihinden itibaren tüm üye ülkelerde geçerli olacak tek tip kart formatında ve sahteciliğe karşı güvenli ehliyet sistemine geçti. Bu tarihten önce verilen tüm kağıt veya pembe renkli ehliyetlerin en geç iki bin otuz üç yılına kadar yeni sisteme dahil edilmesi gerekiyor. Bence bilhassa Sıla yoluna giden vatandaşlarımızı uyarıyorum. Hiç beklemeyin. Ehliyetinizi en son ehliyeti alın. Başınız ağrımasın sınırlarda, gümrüklerde. Almanya bu geçişin kademeli yapılabilmesi için aşamalı bir geçiş planı hazırladı. Ancak daha önce geçerli olan sistem sürücülerin doğum yılına göre işlem yapmasını öngörüyordu. Bu durum kurumlarda büyük yoğunluk ve karışıklığa yol açınca hükümet iki bin on dokuz yılında ehliyet değişim yasası ile kuralı güncelledi.
Daha önce birçok sürücü ben bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum, bekleyebilirim, he, daha zaman var diyerek doğum yılına göre hareket ediyordu. Yani yarın yapacağım, yarın yapacağım. Biliyorsunuz ne demek istediğimi değerli izleyiciler. Ancak iki bin on dokuzda yürürlüğe giren yasa ile artık sadece doğum yılı değil, belgenin veriliş tarihi de dikkate alınıyor. Mühim olan ehliyetinizi hangi tarihte aldınız? Buna dikkat. Örneğin bin dokuz yüz doksanlarda ehliyetini almış ama belgesini iki bin beşte yenilemiş bir sürücü artık doğum yılına göre değil, iki bin, iki bin beş tarihine göre işlem yapmak zorunda. Kimler on dokuz Ocak iki bin yirmi altıya kadar ehliyetini değiştirmeli? bir Ocak bin dokuz yüz doksandan önce düzenlenen eski tip ehliyetler, kağıt veya pembe olanlar için doğum yılı esas alınıyordu. Bu ehliyetlerin zaten iki bin yirmi beş yılına kadar değiştirilmesi gerekiyordu. Yeni düzenlemeye göre, şimdi dikkat, yeni düzenlemeye göre bin dokuz yüz doksan dokuz ile iki bin bir yılları arasında düzenlenmiş ehliyetlerin sahipleri on dokuz Ocak iki bin yirmi altı tarihine kadar belgelerini yenilemek zorunda. Hemen değerli izleyiciler kontrol edin. bin dokuz yüz doksan dokuz ile iki bin bir yılları arasında. Bu tarihe kadar değişim yapılmazsa sürücü belgesi geçersiz sayılacak. Ehliyetin, yani o ehliyetin geçersiz, araba kullanabilirsin. Ama yakalanırsan ehliyetin eski olduğu için e, aşağı yukarı bir on euro cezası var. Federal Ulaştırma Bakanlığı'nın açıkladığı takvime göre ehliyetin düzenlenme tarihine göre değiştirilmesi gereken tarihler şöyle. Değerli izleyiciler, hepsini şimdi burada okumaya hiç gerek yok. Bakın ben size şimdi burada ekrana veriyorum. bin dokuz yüz doksan dokuz ile iki bin bir arasında düzenlenen ehliyetler son tarih biraz evvel dediğim gibi on dokuz Ocak iki bin yirmi altı ve kendiniz şimdi buradan kontrol edin. İsterseniz resmini çekin, isterseniz elden yazın, isterseniz burada videoyu şimdi durdurun. Ekran kaybolmasın ve ben habere devam ediyorum. Çünkü herkesin vakti önemli. iki bin on üç yılından itibaren düzenlenen ehliyetler zaten modern kart formatına uygun olduğu için değişim gerektirmiyor. Şimdi e, bilgilere geleceğiz. Değerli izleyiciler, değiştirmeniz için neler lazım, e, nelere, e, nereye başvurmanız lazım, onun için kapatmayın. Birkaç dakikanızı daha alacağım. Ehliyet değişimi neden önemli? Bilhassa Sıla yoluna gidenler. Yeni ehliyet yalnızca bir formalite değil, aynı zamanda sürücüler için yasal bir zorunluluk.
Eski kağıt formattaki ehliyetler artık resmi belge olarak geçerliliğini yitiriyor ve birçok Avrupa ülkesinde tanınmıyor. Ayrıca sahteciliğe açık oldukları için güvenlik riski taşıyor. Ben şöyle zannediyorum ki zaten Sıla yoluna gidenlerin çoğu değiştirmiştir ama işte benim görevim sizleri bilgilendirmek. Belki çoktan beri Türkiye'ye gitmemişsindir, uçakla gitmişsindir, arabayla gitmemişsindir. Araba, aracınla gitmek istersin ama ehliyetin eskidir. Almanya'da geçerli oldu şimdiye kadar duydunuz. Ama bakın gümrüklerde zorluk çekebilirsiniz. Ehliyetini zamanında yenilemeyen sürücüler trafik kontrollerinde para cezası riskiyle karşı karşıya kalacak. Almanya içinde on euro civarında idari uyarı cezası uygulanırken yurt dışında dikkat, eski belge, belge ile araç kullanmak çok daha ciddi sorunlara yol açabiliyor. Özellikle araç kiralama veya sınır geçişlerinde belge geçersiz sayılıyor. Sınır geçişlerinde. Ehliyet değişimi peki nasıl yapılıyor? Ehliyetinizi değiştirmek için şu adımları izleyebilirsiniz. Belgenin düzenlenme tarihini kontrol edin. Ehliyetinizin hangi yıl verildiğini öğrenin. Kendi tarihinize uygun değişim süresini bulun. Örneğin bin dokuz yüz doksan dokuz ile iki bin bir arası belgeler için son tarih, tekrar söylüyorum, on dokuz Ocak iki bin yirmi altı. Gerekli belgeleri hazırlayın. Kimlik kartı bir, pasaport veya pasaport, ya kimlik kartı ya pasaport, eski ehliyet ve çok önemli yeni biyometrik fotoğraf. Öyle fotoğraf, normal fotoğraf değil, biyometrik fotoğraf olacak. Onun özel ya resimciye gideceksin veyahut da Almanya'da da e, biyometrik e, foto, e, burada ne deniyor? Foto kabine deniyor ya İsviçre'de, herhalde Almanya'da da vardır. Biyometrik bir fotoğraf çektirmeniz lazım. Onun da kuralları var. Yok dişin gözükmeyecek, yok sırıtmayacaksın, yok yan bakmayacaksın, yok şöyle bakmayacaksın, kaşını kaldırmayacaksın. Onlara da değerli izleyiciler e, dikkat edin. Biraz da espri olsun diye düşündüm. Bir espri yaptım. Müsaade edin. Çünkü devamlı ciddi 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 o da olmaz. Yerel sürücü belgesi ofisinden randevu alın. Dikkat, yoğunluk olabilir. Yoğunluk nedeniyle işlemler haftalar sürebiliyor. Başvurunuzu yapın. Ehliyet değişim ücreti eyalete göre yaklaşık yirmi beş euro. Aşağı yukarı. Değişim süresini kaçıranlar sürücü belgelerinin geçerliliğini kaybedeceğini, ancak sürücü izinlerinin iptal olmayacağını unutmamalı. Yani şoförlüğün gitmiyor. Yeni araç kullanma hakkı devam etse de belge resmen geçersiz sayılacak.
Ehliyet değişimini son gününe bırakmayın. Ehliyetini iki bin on, iki bin on üç öncesinde almış herkesin belge üzerindeki düzenlenme tarihine göre hareket etmesi gerekiyor. Uzmanlar işlemlerin yoğunluğu nedeniyle son haftalara bırakılmamasını öneriyor. Büyük şehirlerde randevu bulmak haftalar sürebiliyor. Yeni sistem hem sahteciliği önlemeyi hem de Avrupa genelinde sürücü belgelerinin tek formatta düzenlenmesini amaçlıyor. Değerli izleyiciler, teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Sizlerden bir like bekliyorum. Şimdiye kadar da abone olmadıysan bak aşağıda ücretsiz abone ol diye tıkladın mı abone olabilirsin. Zili de açarsan yeni bir video yüklediğim zaman haberde gelir. Tekrar canı gönülden teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın Murat.